Friends and relatives
Ailesi ve yakınları Cömert ailesine başsağlığı dilemek için buluştu.
the Cömert family.
yirmi iki yaşındaki Abdullah Cömert pazartesi günü Türkiye Cumhuriyeti'nin güneyindeki Antakya ilinde polis ve İstanbul'daki protestolara destek vermek için sokağa çıkmış göstericiler arasındaki çatışma sırasında öldürüldü.
twenty-two-year-old Abdullah Cömert was killed Monday in Antakya in southern Turkey when police clashed with demonstrators who come out in solidarity with the protesters in Istanbul. He was hit in the back of the head, is what his family says, with a tear gas mask.
Kafasının arkasından ailesinin dediğine göre gaz bombası kapsülüyle vuruldu.
This picture by another relative shows a massive wound to his skull.
Bir yakınının sağlamış olduğu bu fotoğrafta kafatasında büyükçe bir yara görülüyor. Annesi Hatice, oğlunun tekrar gösterilere katılmaması için yalvardığını anlatıyor.
Khadija recalls begging Abdullah not to go back to the demonstration, but he insisted he had to go because it was his destiny.
Ancak Abdullah bu protestolara yardımcı olmanın kaderi, alın yazısı olduğunu söyleyerek gitmekte ısrar etmiş. Keder içindeki annesinin anlamakta güçlük çektiği bir alın yazısı.
Unchanged. A destiny his grieving mother finds hard to comprehend. The killer of my son is Tayyip Erdogan and senior security officials, his father referring they're responsible for his death.
Oğlumun katili Tayyip Erdoğan ve güvenlik güçlerinin başlarındakilerdir diyor bana babası. Başbakanı kastederek ölümünden onlar sorumlu diyor.
On the spot where he died,
Öldüğü yere arkadaşları ve yakınları tarafından bir anıt oluşturulmuş.
memorial.
Buradaki insanların Abdullah'ı kimin öldürdüğüne dair şüpheleri yok.
People here have no doubt
Yakın mesafeden beş altı metreden gelmiş darbe.
at close range.
Yani bir beş altı metre mesafeyle vuruldu.
Turkey's deputy saddened and an official autopsy.
Başbakan her ne kadar Abdullah'ın ölümünden üzüntü duyduğunu belirtmiş ve otopsi sonucunun yolda olduğunu söylemiş olsa da oradaki görgü tanıkları otoriteden hiç kimsenin Abdullah'ın ölümüyle ilgili soruşturma kapsamında kendilerine ulaşmadığını söylüyorlar.
These witnesses family say no one in authority investigate the circumstances of Abdullah's death. Ben Wedeman, C N N, Antakya, Turkey.